Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Alp yeni yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ben özel görüntülerle görüşmek hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.